Herkese selam, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte <laughs> Herkese selam, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte SteelSeries Rival 3 mouse'unu inceliyoruz.
Take me to a, just take me to a, take me to a.
Bugün elimizde gördüğünüz gibi SteelSeries Rival 3 mouse'u var. Kutusuna baktığımız zaman kutusu gerçekten çok hoş ve beni albenisi var aslında. Şöyle görüyorsunuz, bütün detayların hepsini açıklamışlar. Arkasında garanti belgesi bulunuyor. Yan profilden mouse'umuzu gösteriyorlar. Ön profilde de gösteriyorlar. İnanılmaz hoş bir kutusu var. Kutuyu açtığımızda hemen kutuyu şöyle çıkardığımız zaman bizi bir karton karşılıyor ve kartonumuzun içinde mouse karşılıyor. Bir de kullanım belgesi karşılıyor. Bunu kenara koyalım ve mouse'umuza bakalım şimdi. Gördüğünüz gibi çok güzel korunaklı bir sistemde yapmışlar aslında. Bakın görüyorsunuz. Korunaklı bir sistemde yapmışlar. Şöyle çıkarıyoruz. Şuradan da çıkaralım. Bir dakika. Evet, gördüğünüz gibi mouse'umuz bir poşetin içerisinde geldi. Ve SteelSeries Rival 3. Mouse'un DPI'ne baktığımız zaman maksimum 8500 DPI'ye kadar çıkıyor. Ve maksimum hızı 300 IPC'dir. Kablosuna baktığımız zaman kablosu örgülü değil, görüyorsunuz. Örgülü olsa daha kaliteli aslında. Bunlar daha çabuk yırtılma, daha çabuk kopma ihtimali sağlıyorlar. Örgülü olsa daha güzel olabilirdi ama bunlardan kaçınıp mouse'a yönelmişler. Fiyat performans olarak çok iyi bir ürün aslında. Yüzeyine baktığımız zaman siyah ve mat bir görünümü var. Böyle tutulduğu zaman, dokunulduğu zaman çok hoş bir görüntüsü var. Bunu sizlerle birlikte zaten oyun oynayarak test edeceğiz, göreceğiz. Alt tarafına baktığımız zaman 3 adet yapışkan silikonumuz var. Bunlar kaymasını engelliyor. Ve ağırlığı 77 gram. Diğer mouse'lara göre çok hafif ama hiçbir sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum. Benim elim 17 santim büyük olmasına rağmen çok küçük bir mouse değil, bunu söyleyeyim size açıkçası. Ya ben tam oturuyor böyle elim. Toplam 6 tane programlanabilen tuşu bulunuyor. Birisi sağ ve sol klik, birisi scroll, orta tuş. Sol taraftaki işte num 4, num 5 ve en sonunda bulunan DPI değiştirebilen bir tuş. Ben bunu kendim gidip teknoloji mağazasından aldım. Ortalama 350-400 lira arasında. Bu fiyatlara göre çok kaliteli, çok iyi bir mouse olduğunu söyleyebilirim. İsterseniz bir de bunu oyun testi yapalım.
And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. Play me like a bass guitar. Simmer down and mess me up. Tripping like I'm Jimmy at Woodstock. Drive me round in your red Ford.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte SteelSeries Rival 3 mouse'unu inceledik. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yakında bir laptop inceleme videosu gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.